Ouija tahtasıyla ruhlarla iletişime geçmek mümkün mü? Peki tehlikeli mi? İlk olarak 19. yüzyılın sonlarında popüler oldu. 1890 yılında Elijah Bond tarafından ticari bir oyun olarak patentlendi. 20. yüzyıl boyunca özellikle spiritüalizm, ruhçuluk akımı içinde kullanıldı. Hollywood filmleri ve korku hikayeleriyle ürkütücü bir imaj kazandı. Ouija tahtası nasıl kullanılır? Sessiz ve loş bir ortam seçin. Mum veya tütsü yakarak atmosferi oluşturabilirsiniz. En az iki kişi olmalısınız. Çünkü tek kişiyle çalışması zor olabilir. Oyuna başlamadan önce olumlu bir ruh çağırmak için iyi bir niyet belirleyin. Kötü enerjiler uzak dursun gibi bir niyet söylemek önerilir. Herkes planşete hafifçe dokunmalı ama bastırmamalıdır. Sorular sorabilirsiniz. İlk soru. Burada bizimle bir ruh var mı? Planşet hareket etmeye başlarsa bir ruh iletişime geçmiş olabilir. Harfleri takip ederek ruhun adını öğrenebilirsiniz. Oyunu sonlandırma. Ruhla vedalaşmadan ve planşeti elvedaya götürmeden oyunu bitirmeyin. Aksi halde ruh, tahtayla veya ortamla bağlı kalabilir. Peki gerçek mi yoksa sadece bir oyun mu? Denemek ister miydin?